Merhaba sevgili öğrencilerim. Dördüncü sınıf sosyal bilgiler milli kültür ögeleri ile karşınızdayım. Bugün milli kültürümüzü yansıtan ögelerden bazıları aşağıda sıralanmış. Evet, bunları şimdi paylaşıyorum. Yanımda öğrencim Taha var. Bu konuda bizlere yardımcı olsun. Taha, dini bayramlarımızı sayabilir misin?
Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı.
Evet, sesi de güzel geliyor maşallah. Yemeklerimiz.
Adana kebap, Hatay'da künefe, Kahramanmaraş dondurma, Balıkesir höşmerim, e, Balıkesir, e, Bursa İskender, Kayseri mantı, Afyon kaymak ve lokum,
Peki el sanatları?
halı ve kilimler,
Masal kahramanlarımız?
Nasrettin Hoca, Keloğlan, Hacivat ile Karagöz,
Atasporları?
Yağlı güreş, cirit.
Peki ben bu yemeklerden en fazla hangisini sevdiğini söylemeyi unuttum sana.
Ee, en güzeli bence Adana kebap.
Adana kebap. Olsa da yesek değil mi şimdi?
Evet.
Güzel. Peki milli bayramlarımızla devam edelim.
Ee, hemen söyleyeyim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü, otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Evet, çok güzel. Halk oyunlarımız örnek verebilecek olursak bölgelerimize göre.
Olur, hemen söyleyeyim. Halay Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Horon Karadeniz, Zeybek Ege, Ora Trakya, Çayda Çıra Elazığ.
Çok güzel. Mimari eserler.
Hemen Mardin Ka- Kasımiye Medresesi, İstanbul Topkapı Sarayı Kız Kulesi, Ankara Anıtkabir, Edirne Selimiye Camii, Ağrı İshak Paşa Sarayı.
Evet, çocuk oyunları.
Ee, Dalya, saklambaç, aşık oyunu, topaç çevirme.
Son olarak atasözlerimiz.
Sakla zamanı gelir zamanı, ne ekersen onu biçersin.
Ne ekersen onu biçersin. Evet, bu şekilde dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersine sevgili öğrenciler, milli kültür ögelerinden bahsettik. Dini bayramlarımız, yemekler, el sanatları, masal kahramanları, atasporu, milli bayramlarımız, evet, halk oyunları, mimari eserlerimize örnekler verdik ve son olarak çocuk oyunları ve atasözlerimizi anlattık, kısaca bahsettik. Hepinize başarılar diliyorum. Taha öğrencime de teşekkür ediyorum.